Bugün iyi oluş kutusu hazırlıyoruz. İlk önce bir dakika. Madalyalarımı getiriyoruz. Madalyalardan bunlardan biri hangisi hatırlamıyorum. Zaten ikisi, yok bir dakika dur. Ha, bu ya bilgisayarımı kazandığım için ya da denemede ilk üçe girdiğim için de emin değilim. İkisi de aynıydı çünkü. Bu da ilkokulda okumayı söktüğüm için. Bir de Buca spor kampına gittiğim için var. Madalya yani başarım. Bunlar beni mutlu ediyor. O yüzden bunları iyi oluş kutusuna atıyoruz. Sonra manga var. Okuruz. Severiz. Mutlu oluruz. Küp var, bir ara sınıfın en iyisiydi falan. Rekorlarım vardı sınıfta. Şu an nasıl çözüleceğini bile çok hatırlamıyorum. Yani 31 saniye, 32 saniye rekoru falan vardı. Çok hızlıydım. Ünlü bile olmuştum hatta camide. Ya, camiye gidiyorum öyle. Orada soruyorlardı. Sen misin 41 saniye çözen çocuk falan diyorlardı. Bir yerde 41 saniye çözmüştüm. Onunla ünlü olmuştum falan. Bu da gidiyor. Sonra para. Tüm paramı harcadığım için 20'lik bulabildim evde. Yoksa yüzlük yüzlük falan getirirdim de para işte. Anladınız siz sebebini. Sonra koleksiyon falan yapmak güzel oluyor. Bunun oyunu falan vardı, onu oynardım. Güzel bu da. Bir dakika, diğerleri de var. Hemen getireyim. Diğerlerini de getirdim. Bir tane kapibara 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 var. Bir de oyunun ana şeyi var. En başta bu veriyorlar falan. Oyun kapağında bile var. İstanbul'da oyun işte. Bunları da atıyoruz. Sonra Fenerbahçe anahtarlığı var. Çünkü Fenerbahçeliyim. Yani. Sonra böyle koleksiyon yaptığım bir defterim var. Bir ara yapıyordum falan. Şöyle satın aldılar. Bu mesela sınıfta çok ünlüydü. Anım var böyle. Bunu ucuza sattım birine. Çok ucuza. Sonra gittim pahalıya aldım. Kart takas falan yapıyorduk işte. Az karta, değersiz kartlara bunu verdim birine. Sonra çok daha değerli kartlara karşı kaldım. Sonra burada parlayan kartlar falan var işte. Holo kartlar. Yazın mükemmel maşallah. Sonra Fenerbahçe şeyleri. Fenerbahçe. Fenerbahçe biraz katı Fenerbahçe şeyleri var. Yine Fenerbahçe. Hala Fenerbahçe. Tamam bitti. Hala var da. Bunlar mesela değerliydi falan. Öyle vardı. Sonra evet, onda da bir şey yapmıştım galiba, bir dakika. Şöyle çıkarmışım. İşte böyle.